Merhabalar sevgili dostlar. Dışarıda hafiften kar yağıyor. Görüyorum penceremden. Sadece çocuklar değil, üstelik büyükler de ufaktan faydalanmaya çalışıyorlar bu karın nimetlerinden. Günlerdir bekliyoruz değil mi? Ah bir kar yağsa diye. Fotoğraflar paylaşıyoruz ufacık bir yağış gördüğümüzde. Neden bu kadar bizi mutlu ediyor acaba kar? Ya da küçücük şeyler, ufacık şeyler bizi neden mutlu ediyorlar ki acaba? Dün akşam koçluğum sırasında da konuştuk. Küçük şeyler bizi nasıl da mutlu ederler diye. Çünkü o küçücük şeyler var ya, o ufacık hikayeler, bir görüntü, bir ses, bir koku, bir nefes. İşte onlar peşlerine bizim çocukluk anılarımızı takıp geliyorlar. Sadece çocukluk anıları da olması gerekmiyor. Onlar bizim bilinçaltımızdan, o müthiş zengin alanımızdan mutlu anları takıp getiriyorlar bize. Bize bazı duyguları hatırlatıyorlar. Bize bazı sahip olduklarımızı ya da sahip olabileceklerimizi, yani yüreğimize umut ışıkları koyuyorlar. Çocukluk işte onun için güzel, keyifli. Onlar düşüncelere veya endişelere takılmadan anı yaşayabildikleri için işte o küçücük şeyler de bize aslında nelere sahip olduğumuzu, nelerin önemli olduğunu hatırlatıyorlar bize. Yani bize mutluluk saçıyorlar. Böyle sanki peri tozları yağıyor günümüze. Subliminal mesajlar mı bunlar yoksa? E bir çeşit diyebiliriz de ama hani o sinema dünyasının bildiği yirmi beşinci kare gibi değil. Belki bilirsiniz hani an, bir an yirmi dört kareden oluşuyor sinema dünyasında ama yirmi beşinci kareyi eklerseniz oraya subliminal bir mesaj da ekliyorsunuz. Ondan sonra o filmi, o kareyi gördüğünüzde araya çıkıp koştura koştura orada reklamı olan ürünü alıyorsunuz. Du bir zamanlar sonra yasaklandı ya. Subliminal demek insan bilincinin farkında olmadığı, istemsiz olarak tepki verdiği mesaj demek. Yani bilinçaltımıza kodlanan demek. O zaman biz de aslında küçücük şeylerle o bilinçaltımıza kodlanan, yani hafızamızda var olan güzelliklerden alıp bugüne, yaşamımıza çekiyoruz. O kadar önemli ki bu. Hele de ümitsizleşme aşamasında olduğumuz zamanlarda, yani bir şekilde ya bu hayatta böyle ümitsizmiş dediğimiz bir zamanda. Dün yine bir film izledim. Filmin ismi Ekmek ve Laleler'di. Tavsiye ediyorum, hararetle izleyin diye. O ufacık noktalar neler hatırlatıyorlar bize. Bir çiçek, bir koku, bir nefes, bir renk, bir olay, bir konu, bir yer.
Bir insanın bir jesti, bir gülüş, bir mimik. İşte tüm bunlar aslında hayatın toplamı zaten. O halde peşine düşelim o küçücük şeylerin. Neden küçük şeyler diyelim demeyelim ama peşine sevgiyle düşelim ki yaşadığımızı, var olduğumuzu, mutluluğumuzu, sevgiyi, güzellikleri, iyilikleri hatırlayalım. Özellikle de uyku öncesinde bunu yapalım ki uykumuz da çoğalsın, çoğalsın, çoğalsın ve bizim aslında özümüzün sevgiden ve güzellikten beslendiğini bize hatırlatsın. Olumsuzluklarla sarmaladıkça zihni anlamayalım, bilmeyelim, öğrenmeyelim demek değil bu. Ama olumsuzluklarla çevrelediğimizde zihnimizi, ümidimizi kaybediyoruz. İşte en kötüsü de o ya. O zaman bir kar tanesiymiş, bir çiçekmiş, bir kokuymuş. Haydi peşine düşmeye. Ben öyle yapacağım. Sizi de davet ediyorum. Sevgiyle kalın, emi? Bir sonraki buluşmamıza kadar. Hoşça kalın.